8'de Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki misafirimiz radyasyon onkolojisi uzmanı Profesör Doktor Berrin Pehlivan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Berrin Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Bizler de iyiyiz, sağ olun hocam. Hocam, kanser tanısı alan birinin ilk yapması gerekenler nelerdir?
Şimdi biz kanser tanısı aldığımızda direkt olarak öleceğimizi düşünüyoruz.
Maalesef.
Oysa kanser kronik bir hastalık, kalp hastalığı gibi, şeker hastalığı gibi, diyabet gibi. O yüzden de kanser tanısı aldığımızda bizim ölümü düşünmekten çok organize olmamız gerekiyor. Önümüzde bir tedavi süreci olduğunu, o süreci en az zararla ve en etkin şekilde, en iyi şekilde nasıl atlatmamız gerektiğine dair bir organizasyon yapmamız gerekiyor. Çünkü evet, belki şeker hastalığından dolayı tedavi alırken normal yaşamınızdan alıkonmuyorsunuz ama bir kemoterapi sürecine başlarsınız ya da bir cerrahi geçirseniz belki normal hayattan uzaklaşacaksınız. O dönemde hayatınızı organize etmeniz lazım. Nasıl çalışacaksınız, çalışmayacak mısınız, çocuğunuzu okuldan kim alacak gibi ayrıntılara yoğunlaşıp onları organize edip sonrasında da sizin için en iyi tedavi seçeneği nedir, nerede almalısınız? Çünkü sonuçta bir yola çıkıyorsunuz bir süre için ve kendinize yol arkadaşları seçmeniz gerekiyor. O yol arkadaşlarına mutlaka tabii ki bilim ve teknolojinin ışığında çalışan, olaylara çok yönlü yaklaşabilen, sadece radyoterapi, kemoterapi diye bakmayan, kişiyi bir bütün olarak, bir insan olarak ele alıp her şeyini organize edecek ve multidisipliner yaklaşacak bir ekiple birlikte yola çıkmanız gerekiyor.
Yani multidisipliner derken birden çok branşın aslında sadece tıbbi yaklaşımın değil, tıp dışı, tırnak içinde söylüyorum, bir takım yaklaşımların da beraber yürütülmesi gereken bir süreç.
Evet.
Yani bu durumda hastaların sanırım olayı yönetecek birine ihtiyacı var öncelikle, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle bir maestro.
Maestro, aynen.
Aynen. Şöyle, bir kere burada hemen altını çizmek istediğim bir durum var. Şimdi biz mutlaka tabii ki kanser tedavisi gibi bir tedavi, önemli bir tedaviye başlarken ikinci görüşü almak istiyoruz. Ama ikinci görüş için mutlaka alalım ama aynı cerrahtan iki cerrahi, aynı disiplinden iki cerraha gitmektense, iki medikal onkoloğa veya iki radyasyon onkoloğuna gitmektense tedavilere başlamadan önce mutlaka bir cerrah, bir medikal onkolog ve bir radyasyon onkoloğuna danışmak gerekiyor. Eğer konsey yapılabiliyorsa o hastanede, o klinikte, o zaman tabii ki bu en güzel çözüm olacaktır, en pratik çözüm olacaktır. Ama genelde konseyler bizim son dönemlerde doktorların kendini legalize ettiği yerler haline geldi. İnsanlar yola çıkmadan önce aslında tedavilerin en başında danışmıyorlar, hastasını getirip konseyde tartıştırmıyorlar. Genelde ben bunu yaptım, bundan sonra nasıl devam edelim şeklinde geliyorlar. Siz çok iyi biliyorsunuz. O yüzden de belki burada iş birazcık hastaya düşüyor, hasta yakınlarına düşüyor.
Mutlaka bu üç disiplini dolaşarak yola çıkmaları gerekiyor. 3 tane cerraha, 5 tane medikal onkoloğa ya da 3 radyasyon onkoloğa gitmesinin kişiye çok da fazla faydası olmuyor. Aksine kafa karışıklığı oluyor. Bir de artık bütüncül yaklaşım söz konusu. Yani bu bizim hani son yıllarda en çok tartıştığımız, en çok konuştuğumuz, kişiyi bir birey olarak bütünüyle ele almak lazım ve onun tüm ihtiyaçlarını, alışkanlıklarını, nasıl yaşadığını, nasıl çalıştığını, neler yediğini, içtiğini, ruh durumunu, her şeyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü artık kanser immünolojik bir hastalık. Biz kanseri ilk başta organ bazlı olarak köken aldığı yere göre sınıflandırıyorduk.
Evet.
Sonra genetik mutasyonları saptamaya başladık İnsan Genom Projesi'yle. Genomik mutasyonlarına göre sınıflandırmaya başladık ama artık kanser çok net olarak söylüyoruz, immünolojik bir hastalık. Yani bağışıklık sisteminin hastalığı ve biz kanseri hali hazırda soğuk tümör, sıcak tümör olarak sınıflandırmaya başladık bile. Sıcak tümör bağışıklık sistemi hücrelerinden zengin ve tedavilere iyi yanıt veren tümördür. Soğuk tümör de bağışıklık sistemi hücrelerinin olmadığı tümörlerdir ve soğuk tümör nasıl sıcağa çevrilir? Sıcak bir tümörde de en uygun tedavi nedir? Bizim artık tüm amacımız bu ve biz tümörü artık buna göre sınıflandırıyoruz aslında. Memeden kaynaklanmış, akciğerden kaynaklanmış, bunların çok da fazla bizim için önemi kalmadı. O zaman bizim yapacağımız şey tümörümüzün genetik ve immünolojik özelliklerini ilk önce ortaya koydurup sonrasında bizim beslenmemizde, ruh durumumuzda, gerekiyorsa fizyoterapistimizde çok yönlü düşünerek, multidisipliner yaklaşarak tedavileri başlatmayı talep etme hakkımız var. Artık en insani olan ve 21. yüzyıl bilim ve aklına uyan şey budur. Bunu yaptığımız sürece de zaten biz kanser tedavileri konusunda, kanseri yenme konusunda çok büyük bir yol kat etmiş oluyoruz.
Hocam peki kanser günümüzdeki tedavi süreci nasıl ilerliyor? Kişiye özel kanser tedavisi nasıl yapılıyor?
Hı hı.
Bundan da bahseder misiniz?
Evet, hepimizin genetiği farklı ve tümörümüz de her birimizin birbirinden farklı.
Hı hı.
Meme kanseri diyoruz, yüzlerce kadın meme kanseri tanısı alıyor ama birindeki tümör diğerinden çok çok farklı. Hepimizde binlerce değişik tümör var, genetik mutasyonlar var ve hepimizin tümöründe immünolojik özellikleri farklı. Açıkçası ilk önce bunların ortaya konulması gerekiyor. Mümkünse genetik testlerle birlikte ve tedavilerin ondan sonra bizim immünolojik ve genetik özelliklerimize göre ortaya konulması gerekiyor. Asıl kişiye özgü tedaviler bunlardır aslında. Yoksa bir takım kılavuzlar vardır. O kılavuzlar meme kanseri şu evrede şu tedaviyi alır. Bunları yavaş yavaş bırakmaya başladık. Sağlık sisteminin de hem SGK'nın hem de özel sağlık sigortalarında buna göre aslında kendi sistemlerini yeni çağa uydurmaları gerekiyor. Onlar da yakın zamanda bunu yapacaklardır diye umuyoruz. Ama artık organ bazlı yaklaşım kalmadı diyebiliriz.
İsterseniz bu alternatif veya tamamlayıcı bir ara geçti cümlenin içinde bunu da bir açalım.
Evet. Hı hı.
Kanser tedavisinde ne demektir alternatif veya tamamlayıcı tedavi?
Aslında şöyle, alternatif tedavi deyince ki biz onkologlar bunu hiç sevmiyoruz. Sanki cerrahi, radyoterapi ve kemoterapiyi bırakmak lazım. İşte enerji çalışmak lazım, fitoterapi, bitkisel ürünler.
İşte bitkisel.
Bunlar tabii ki bizim yani 21. yüzyıl bilim ve aklının önerdiği şeyler değil. Burada önemli olan şey kişinin motivasyonudur. Çünkü ben kendi hastalarımla tedaviye başlarken de şunu söylerim. Bu tedavinin başarısı %50 bana ait olabilir, uygulayacağım tedavilerin doğruluğuna, güzelliğine, ama %50'si sizin motivasyonunuz ve inancınızdır derim. Eğer kişinin motivasyonunu ve inancını arttıracaksa enerji çalışabilir, reiki yapabilir, yoga yapabilir, her şeyi yapabilir. Ama bundan daha öteye gitmeyecektir vereceği fayda. Biz bilimin ışığındaki 21. yüzyıl bilim ve teknolojisinin bize söylediği tedavileri uygulayacağız tabii ki. Genetik ve immünolojik özelliklerini ortaya koyacağız, kişisel ihtiyaçlarımızı ortaya koyacağız. Bunun yanı sıra da motivasyonumuzu arttırmak için neler yapmak gerekiyorsa onları da yapacağız. Bir de bağışıklık sistemini desteklemek için yapmamız gereken şeyler var. Mesela artık bize çok net bir şekilde gösteriyor ki bizim bağırsak floramız, mikrobiyota diyoruz buna. Tedaviye vereceğimiz radyoterapi, kemoterapi, immünoterapi her ne uyguluyorsak tedaviye vereceğimiz yanıtı belirlemede çok değerli artık, çok önemli. Mümkünse bunun analizini yapacağız. Eğer yapacak maddi gücümüz yoksa da bunu yaptıracak. Bağışıklık sistemi probiyotik etkisi yaratacak doğal şeyler, işte doğal yoğurt, kefir, turşu suyu gibi şeylere birazcık yükleneceğiz. Yüksek doz C vitamini ben çok seviyorum uygulamayı. Hem bağışıklık sistemini destekliyor hem de tümör kemoterapi gibi bir etki gösteriyor ve diğer tedavileri de destekliyor. Onu yapabiliriz. Hipertermi dediğimiz ısı tedavisi olabilir. Ama Türkiye'de hipertermi olması gerektiği gibi uygulanmıyor. Sadece yüzeyel hipertermi yapıyor. Derin organları ısıtan hipertermi cihazları henüz ülkemizde yok. Bunun gibi birçok ayrıntı düşünülmeli. Ketojenik diyet giderek önemini korumaya, arttırmaya devam ediyor. Karbonhidratı azaltılmış, biraz daha yağ, proteini yüklenen diyetler ama bunları mutlaka profesyonelce bir diyetisyen tarafından önerilmesi gerekiyor. Kişinin kendi kafasına göre ya da işte bir yerden bulduğu bir listeye göre yapmaması gerekiyor. Tüm bunları eğer biz baştan ayrıntılı bir şekilde planlarsak, kişinin ruh durumu aynı şekilde bağışıklık üzerinde çok önemli. Hem verdiğimiz tedavilerin etkinliğini arttıracağız, hem tedaviye uyumu arttıracağız. Hem de dediğim gibi daha insani, daha günümüzün akıl ve mantığına uyan tedaviler vermiş olacağız. Ama tüm bunları bir kenara koyalım. Biz bitkisel tedavilerle yola yürüyelim, devam edelim.
Kemoterapi, radyoterapiyi bırakalım. Bunlar çok kabul edilebilir şeyler değil.
Böyle bir şey evet kabul edilmemesi gerekiyor.
Zaten söylediğim tedavileri biz tamamlayıcı tedaviler demeyi tercih ediyoruz. Alternatif kelimesi de zaten biraz evet, kötü yola sürüklüyor aslında bilinçaltından da.
Kaldıralım. Evet hocam.
Asıl tedavileri alacağız ama o tedavilerin etkinliğini arttırmak ve yan etkileri azaltmak için yapılması gereken neyse de onu yapacağız. Bizim o da alışkanlıklarımıza, kendi kültürümüze göre değişebilir. Mutlaka doktorumuzla konuşmamız gerekiyor. Onkologların da artık bunu dinlemesi gerekiyor. Çünkü hastalar buna çok inanıyorlar, çok arayışa geçiyorlar. Biz kendi hastalarımızla bunu konuşmazsak sonra onlar gidip onkolog olmayan hekimlerle ya da işte bu işten çok uzak ama kendisini hekim olarak tanıtan bazı arkadaşlarımızla yola devam ediyorlar. Bu da tabii sıkıntı oluşturuyor. Aldığımız vitamin takviyeleri bile kemoterapinin, radyoterapinin yanında bize zarar veriyor. Antioksidan tedavileri bir kanser hastasının hayatı boyunca almaması gerekiyor. Ama herkese glutatyon öneriliyor, herkese düşük doz C vitamini, herkese ozon yapılıyor. Biz bunları gördükçe, duydukça dehşete düşüyoruz. O yüzden de hastaların bunları dışarıda aramasınlar, yapılması gereken her neyse ben kendi kliniğimde yapayım diye kendi kliniğimi açtım. Kendi yoğurt yiyişime uygun bir klinik açmaya çalıştım. Çünkü dediğim gibi biz bunları hastalara sağlamazsak, yapmazsak, onlarla konuşmazsak hastalar zaten dışarıda bir şekilde kendi çözümlerini üretiyorlar.
Arayışa geçiyorlar.
Ama o çözümler her zaman doğru olmuyor. Onkolojik tedaviler, kanser hastalarına yaklaşım çok daha farklı. Bunun için hem normal hücre biyolojisini çok iyi biliyor olmak lazım, hem tümör biyolojisini çok iyi biliyor olmak lazım. Bunun için de belli bir eğitim tabii ki alıyoruz. Evet, tıp fakültesinde 6 yıl temel eğitimimiz var ama onun üzerine birazcık daha kafa yormak lazım ve onkolog olmayanlardan bizim o tamamlayıcı tedaviler dediğimiz tedavileri belki almamaları gerekiyor. En azından onkologlarını çok iyi bilgilendirmeleri gerekiyor ne yapıldığı konusunda. Çünkü o zaman aldığınız radyoterapi, kemoterapi her şeyi boşa atıyorsunuz, boşa harcıyorsunuz. Aldığınız bir vitamin takviyesi veya antioksidan tamamen onların etkilerini götürebiliyor, yararlı etkilerini, tedavi edici etkilerini. Biraz dikkatli olmak ve çok yönlü düşünmek lazım.
Evet hocam. Hocam peki kanser tedavisi başarılı olduktan sonra, yani tedavi süreci bittikten sonra tekrarlama, nüksetme durumu var mıdır?
Var, çok yüksek üstelik. Çünkü biz büyük oranda bir şeyleri yanlış yaparak kanser oluyoruz zaten.
Hı hı.
Çünkü kanser hastalığının sadece %10-15'i kalıtsal. Ve bizim kalıtsal genleri taşıyor olmamız aslında hasta olacağımız anlamına da gelmiyor. Biz kalıtsal bir şeyler taşıdığımızı bilirsek ve yaşam şeklimizi modifiye edersek, aslında yaşam şeklimizi düzenlersek kanser olmaktan da kendimizi alıkoyabiliriz.
Hı hı.
Bu kaçınılmaz bir şey değil. Kaldı ki %85-90 zaten yanlış seçimlerimiz, yanlış hayat tarzımızdan dolayı kanser oluyoruz.
Eğer bizi kansere götüren süreci, tedavi süreci tamamlandıktan sonra da biz devam ettiriyor olursak zaten hastalığın nüksetmesi kaçınılmazdır. O yüzden de ben özellikle radyasyon onkoloğu olarak bazen hastaları tedavilerin son aşamasında yakalıyorum. Benden önce cerrahi kemoterapi yapılmış oluyor mesela meme kanserli hastalar ya da bir rahim kanseri.
Hı hı.
Ben bu noktayı hastalarımla konuşmayı çok seviyorum. Çünkü dediğim gibi onları hasta eden, hastalığa sürükleyen bir yaşam şekilleri vardı. Onun ne olduğunu, onları hastalığa götüren şeyin ne olduğunu bulmak ve onu düzeltmek zorundayız. Bu genelde ruh durumu oluyor, obezite oluyor, sigara, alkol oluyor.
Hı hı.
Bütün bunları bulup sonrasında da yeni hayatlarına, tedavi sonrasındaki hayatlarına bunları artık geride bırakarak ya da düzenleyerek devam etmelerini sağlarsak zaten nüksetmemesi için de olabilecek en iyi şeyi yapmış oluyoruz.
Evet.
Bu bütüncül yaklaşım şimdi mesela genellikle bize fakültelerde veya sonrasında ben de hani kemik tümörler için bir yaklaşım vardır. Algoritma şu evrede şu yapılır, şu sınıflaması, bu sınıflaması. Şimdi siz diyorsunuz ki evet, yani bu yaklaşımımız doğru. Bir takım medikal tedaviler yapılıyor. Onkologlar, işte cerrahlar, radyasyon onkologlar ama anladığım kadarıyla bu işin içine bir fizyoterapist giriyor, bir diyetisyen giriyor, bir psikolog giriyor. Yani alternatiften kastınız aslında alternatif değil, sürecin tamamlayıcısı. Doğru anlıyorum değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle.
Zaten siz herhalde bu süreci rahat yönetebilmek için şu anda uğraşıyorsunuz ve kendi kliniğinizi yönetiyorsunuz. Öyle anladım ben.
Kesinlikle öyle. Zaten şimdi ben radyasyon onkoloğuyum ve benim en ucuz cihazım 2 milyon dolar ve hiç kimse benim hangi cihazla nasıl bir teknikle, kılı kırk yararak nasıl milimetrik bir şekilde çalışacağımla ilgilenmiyor. Ben hastalarıma bunu anlatmaya çalıştığımda bu senin işin der gibi bakıyorlar bana.
Hı hı.
Herkes ne yiyeceğini soruyor ama ben diyetisyen değilim. Sonuç itibariyle tabii ki genel doğruları ben de biliyorum, yapması gereken, yapmaması gerekenleri ama bir diyetisyenle süreci devam etmeleri bir kere orada çok büyük bir artı kazandırıyor. Hastalar zaten çok mükemmeliyetçi oldukları için, ruh durumları zaten ruh durumlarını, streslerini yönetemedikleri için, stresi kronikleştirdikleri için büyük oranda hasta oluyorlar. O stresli durumlarını yaşamaya devam ederlerse, bir de üstüne kanser tanısıyla birlikte daha çok kaygı ekleniyor. Onu devam ettirirlerse de zaten ne verdiğim tedavilerin faydası olacak, ne onların inanç ve motivasyonlarını arttıracağım ben. Çok iyi cihazlarda, ben süper bir radyasyon onkoloğum, çok iyi tedavi ederim ama sizin kaygınızı yönetmediğim sürece diğer tarafta bir şeyler açıkta kalacak, eksik kalacak.
Eksik kalacak.
Özellikle sizin hastalıklarınızda, kemik tümörlerinde işte ya da koltuk altı temizlenmiş ve lenfödem gelişmiş meme hastasında fizyoterapist desteği sağlamazsanız, Bütün bunları yapmazsanız dediğim gibi siz radyoterapi, kemoterapiyi verin ama hem almanız gereken %100 faydayı alamazsınız. Hem hastanın bütün bu verdiğiniz tedavilere uyumu daha az olur. Hem de dediğim gibi çok insani gelmiyor bana. Hastanın bir takım ihtiyaçlarını karşılamadan haldır huldur sadece radyoterapisini vereyim, sadece kemoterapisini vereyim, cerrahi yapayım en iyi şekilde, sonrasında hayatına devam etsin, o kanserden kurtulduğuna şükretsin şeklinde bir yaklaşım bana çok insani gelmiyor. Bizim çok daha bütüncül, daha farklı, daha vizyoner bir bakış açısına ihtiyacımız var. Bir de kanser paradigması da çok değişiyor artık. Giderek daha multidisipliner, daha fazla bilgiyi gerektiren, işte değil mi? Yani genetik ve immünolojik özelliklerini bilmeden tedaviye başlıyoruz, sonrasında çuvallıyoruz. Bütün bunlara çok daha açık olmak lazım. Biraz kendi egomuzdan sıyrılmamız gerekiyor. Doktorların kendi egosundan sıyrılması lazım ki multidisipliner yaklaşabilsinler, başka doktorlara da sorabilsinler. Hastanın bu kanser tanısı bana yakışmadı şeklindeki egosantrik yaklaşımından kurtulması lazım. Hepimiz kanser olabiliriz. Hepimiz aynı şekilde iyileşeceğiz de, iyileşebiliriz de. Daha rahat bunu normal bir şekilde kabullenip yapılması gerekenlere sadece konsantre olup süreci en iyi şekilde nasıl geçireceğimize bakmamız lazım ve çok yönlü düşünmemiz lazım. Hem tedavi verecek olan doktorların, ekibin hem de hastanın kendisinin.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben
Çok teşekkür ederiz.
Çok
teşekkür ederim. Sağ olun güzel sorularınız
Gerçekten.
bilgilendirici oldu.
Çok, çok güzel sohbet oldu.
için.
Sağ olun. Evet, bugün 8'de Sağlık'taki misafirimiz radyasyon onkolojisi uzmanı Profesör Doktor Berrin Pehlivan idi. Kendisiyle kanser tanısı konulan kişinin neler yapıp neler yapmaması gerektiğini, nasıl bir süreç izlemesi gerektiğini ve bir ekip çalışması gerektiğini birebir kendisi anlattı bizlere. Evet, 8'de Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.